Sulu sulu öpülmekten hiç hoşlanmıyormuşsun.
Evet, sevmem.
Ama insanları sulu sulu öpüyormuşsun.
Öperim. Evet. Biraz...
Bu normal mi?
Yani ben temas çok seven biriyim.
Sevmediğin şeyi niye yapıyorsun?
Yani biriyle tanıştığımda, yeni bile tanışsam mutlaka dokunurum, sarılırım böyle temas.
Ha.
Ya sarılmayı çok severim insanlara. Mesela pandemide en zorlandığım şeylerden biriydi.
Evet, ben de.
İnsanlara sarılmak, insanlardan uzak kalmak. Sosyal alanlarda onlara şey yapamamak falan.
Aras Aydın aslında bir koala. Biz size onu demedik.
O yüzden ve gerçekten hani şu olay vardır ya, bir de insanın gözünün içine baka baka silinirsin hani abi niye böyle öptün diye.
Evet.
Ama ben öyle öpen biriyim yani.
Ama seni öyle öpsünler istemiyorsun.
İstemem. İstemem.
Ve bu ikisi...
Çok büyük tezat, evet.
<laughs> Ve senin için çok normal. Harika bir insansın sen ya, yemin ederim.
Bilemedim.
En son kimi sulu sulu öptün?
İbrahim Selim diye hatırlıyorum ama.
Aa. <laughs> Hiç başıma geleceğini düşünmemiştim.
Ben bakmıyorum sil. Ben bakmıyorum.
Yok ya, o kadar ıslak öpmedi çok şükür.